Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber iPhone 8 üzerinden PUBG Mobile testi yapacağız. Videoya başlamadan önce Lenovo Tab M10'da, iPad 6. nesil ve iPhone 6'da yaptığımız testleri de yukarıdaki kartlardan bulabilirsiniz. Öncelikle o videoları izlemenizi ve videoları beğenmenizi öneriyorum. Şimdi dilerseniz iPhone 8 hakkında biraz bilgi vereyim. iPhone 8 22 Eylül 2017 tarihinde çıkış yaptı. İçerisinde Apple A11 Bionic chip var. Güçlü bir çip. Şu anki şeye baktığımız zaman da hala güçlü bir çip. Genel olarak cihaz bu şekilde. Dış şeyine bakacak olursak tam bir iPhone 8 inceleme videosu değil ama şöyle bir göstereyim yine de. Arkası gördüğünüz üzere cam. Zaten iPhone X'e aynı anda çıkmıştı cihaz. Bu şekilde bir cihaz. Şimdi derseniz PUBG'yi açalım. Şu anda PUBG Mobile iPhone 8 üzerinden girdik. Öncelikle ayarlara bir girelim. Grafikler ve gördüğümüz üzere şu anda desteklediği en üst ayar olan HDR aşırı yüksek ayarda. Oyun iPhone 8'in en yüksek desteklediği ayar HDR aşırı yüksek. Ultra HD desteklemiyor. Bu şekilde genel olarak cihaz. Hani HDR'da cidden iyi bir görüntü veriyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Bu arada bu videoda HDR aşırı yüksekten sonra akıcıda deneyeceğiz. Akıcı aşırıda deneyeceğiz. Öncelikle ama ben size en üstünü göstermek istiyorum. Bu nedenle HDR aşırı yüksekte açacağım. Şimdi dilerseniz bir öylesine başlayalım. Nasıl olacak grafik falan bir genel olarak bakalım. Ardından akıcıda aşırıda bir açalım. Nasıl olacak onu da bakalım. Gördüğünüz üzere grafikler bu şekilde. En üst ayar şu an. HDR aşırı yüksek. Yani gayet iyi ya. Hiç kasma falan yok. Yani cihaz gerçekten harika performans sunuyor. Şöyle hani size şeyi de göstermek istiyorum. İşte hızlı dönüşlerde yok kasma oluyor falan filan diyorsunuz. Nedenle şöyle. Buradan sonra bir hızlandırayım sizin için. Ardından videomuza devam edelim. Evet, şu anda yere indik. Şöyle genel olarak bir ateş edelim. Zaten yani ölsek de sorun yok. Şurada adam var, yokmuş. Şöyle rastgele bir sıkıyorum. Yani gördüğümüz üzere hani tek bir şey bir aha dediğim oldu. Adam şurada. Bu arada şu anda evet, o adamı hızlıca vurdum. Biraz noobluk yaptım. Şurada gördüğümüz üzere leşimiz bir.
Ya vurma efektleri genel olarak o gördüğünüz az önceki şekilde. Şimdi bir arabanın yanına inelim. Bir araç sürelim nasıl oluyor. Ardından da normal akıcının aşırısında nasıl oluyor. Buna da göz atalım. Ardından videomuzu noktalayalım. Sür diyeyim şunu. Ya grafikler hani gayet iyi. PlayStation 4'te oynamaktan bir farkı yok gibi bence. Aha adam. <laughs> Evet, araçta adam da öldürdük arkadaşlar. Yüksek ihtimalle botlar ama olsun. Zaten deneme hesap açtığım için şu an en alt şeyde renkte. Bir araçta inip son kez şöyle tekrardan bir havaya ateş edelim. Ya gördüğünüz üzere grafik gayet iyi. Şimdi ne yapalım? Şimdi ayarlara girelim. Lan. Grafikler akıcı ve aşırı. Daha çok piliniz bitebilir. Tamam. Ayarlar değiştirildi diyor. Bu arada diğer cihazlarda sanki ayar değiştirince cihazı açıp kapatmamız gerekiyordu ama bunda öyle bir şey yok gibi. Bir bakalım bir daha. Aşırı. Ayarlar değiştirildi. Demek ki arkadaşlar bu cihazda direkt oluyormuş. Bunu da bir test edelim şöyle. Zaten akıcıda hani kasmasını beklemiyoruz ama grafikler gene yüksek. Biri sıkıyor. Neyse hiç uğraşmayalım. Bizim adam mıydı acaba? Şurada bizim adam var araçta. Şu an dediğim gibi kameraya bakıp oynadığım için yani tam olarak oyunu oynayamıyorum. Ben sadece size grafikleri gösteriyorum. Bizim eleman ne yapıyor? Burada biz neredeyiz? Safe'deyiz. Bizim eleman binmedi ama. Bindi mi? Evet, eleman bindi. Şöyle bir gidelim. Şu üçüncü adam ne yapıyor bizim acaba? Safe. O ona hiç gitmeye bile gerek yok. O ölmüş.
Turbo yok muydu bunun? Stop. Tabii benzin hızlı bitiyor. Neyse şöyle. Bu arada grafik ya da cihaz hakkında yorumlarınızı da aşağıya belirtin. Kanala abone olmayı da unutmayın bu arada. Bak bak bak. Düzgün sür lan diyor. Adam hemen şey yapalım. Klasik Türk tepkileri. Adam da haklı şimdi yani. Mal mal hareketler yaptık biz de az önce ama olsun. Adam düşman gördüm diyor da ben göremiyorum şu an telefondan baktığım için. Niye havaya ateş eder ki? Biz bir araç deneyelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizce yani iPhone 8'de PUBG nasıl yani grafikler olarak falan. Bunları az önce dediğim gibi tekrar yorumlarda belirtiniz. Diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Onun dışında izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın.